İngiliz kraliçesiyle bir anlaşma imzalar. Anlaşma ile Kıbrıs İngilizlerin garantörlüğüne verilir. Abdülhamit bunu yapmasa zaten Kıbrıs tamamen gidecektir. Çünkü bunu koruyacak bir güç kalmamıştır. Bu anlaşma sayesinde ileride tekrar buraya alma ihtimali olacaktı. Abdülhamit anlaşma metninde kritik bir şerh maddesi düştü. Kıbrıs şartında asla halel getirilmeyecek diye düşülen bu şerh sayesinde Türkiye Cumhuriyeti 10 yıllar sonra İngilizlerle bir anlaşma imzalayıp Kıbrıs üzerindeki garantörlük hakkını geri almıştır. Ve bu anlaşmadan da 15 yıl sonra bu anlaşmaya garantörlüğe dayanarak Kıbrıs Harekatı düzenlenmiş, Kıbrıs'ın yarısı geri alınmıştır. Lozan'da Kıbrıs üzerinde hiçbir hakkımız kalmıyordu. Tam 80 yıl sonra Şehit Dışişleri Bakanı Fatih Rüştü Zorlu'nun inanılması zor bir gayretiyle Kıbrıs üzerinde garantörlük hakkını kazanması gerçekleşecekti. Türkiye, İngiltere ve Yunanistan bir anlaşma yaparak Kıbrıs üzerinde garantörlük hakkı elde edildi. Bu altın değerindeydi. Bu maddeye göre Kıbrıs karşılığında bu ülkeler gerekli görmesi halinde müdahale edebilecekti. Türkiye Kıbrıs'a girdiğinde uluslararası kamuoyuna bu anlaşmayı belge olarak gösterip harekatını temellendirmiştir. 100 yıl sonra 2. Abdülhamit'in zekasıyla Türkiye toprak kazanacaktı. Bugün doğal gaz cenneti olan Akdeniz'in kalbi konumundaki stratejik askeri üs olan Kıbrıs'ı. Peki bu Lozan Anlaşması ne zaman bitecek? Lozan Anlaşması'nın resmi maddelerinde herhangi bir süre belirtilmemiştir. Bazı tarihçiler süre belirtilmeyen anlaşmaların 100 yıllık bir geçerliliği olduğunu iddia etse de çoğu uzman bunun bir safsata olduğunu kabul etmektedir. Bazı kişilerse Lozan'ın gizli maddeleri olduğunu, burada Türkiye'nin 100 yıl boyunca birçok hakkının kısıtlandığını, yeterince petrol ve diğer ham maddeleri çıkaramayacağını ileri sürmektedir. Fakat bunun hiçbir kanıtı şu ana kadar bulunamamıştır. Zaten Türkiye petrol dahil tüm madenlerini çıkartabilmektedir. Türkiye sadece bir bor madeninden yılda 1 milyar dolar gelir elde etmektedir. Peki Lozan sınırsız bir anlaşma mıdır? Uluslararası anlaşmalar genellikle yeni bir savaş halinde bozulur ya da taraflardan birinin meydan okumasıyla. İki taraf arasından birinin artık imzalanan anlaşmanın kendisi için yok hükmünde olduğunu ilan etmesi aslında bir savaş ilanı gibidir. Özellikle sınırlar söz konusuysa, Türkiye bunu imzaladığı tüm o devletlere karşı çıkarak bu anlaşmayı tanımadığını ilan ederse, savaşı göze alırsa ya da herhangi bir 3. Dünya Harbi tarzı büyük bir harpte bu anlaşma bozulabilir.